Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, NEONLA nasıl movement yapılır onu göstereceğim. Şimdi e, geldik buraya. Elimizi açıyoruz. Bu arada movement'ımızı yapmadan önce de bu burada karşılaşmada var başlatacağız sizi. Buradan genele basıyoruz. Kontrollere basıyoruz pardon. E, zıplayı boşluk ben bunu tabi sadece ayarladığım için zıplayı yan fare düğmesi ya da e, şeyi ayarlayabilirsiniz. Bunu ayarlayabilirsiniz ama ben bunu tercih etmiyorum. Bence bu daha iyi. E, ilk önce bunu ayarlamamız lazım. Çünkü zıplayarak movement yapmak çok zor. Elimizi açıyoruz. Sonra V A e, W A yapıp e, böyle yapıyoruz. Sonra böyle. Şöyle yani. Bir dakika. Şöyle. Yani B yaparken sağ, A yaparken sola bakacağız. Bu en kolay movement. Gösterdiğim gibi. W elimizi çekmiyoruz. E'ye basıyoruz. W ile gidiyoruz. Sonra A'ya basıp gidiyoruz. Yani A giderken so, e, sola bakıyoruz. B giderken sağa bakıyoruz. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Ee, evet. Şimdi başka bir movement göstereceğim. Şöyle ya, bu en kolay. Bunu herkes yapabilir yani. Yani yeni başlayan, yeni doğan bir bebeği var, bunu bile yapabilir yani. Öğren, öğrenebilen bir bebeği var mesela. Şöyle. Şöyle gidiyoruz, şöyle bakıyoruz. Şu şekilde.
Bu en kolay movement'tı. Şimdi diğer movement'ımıza geçelim. Bu movement sayılmaz. Bu bir e, şey. Mesela adamların nereden geldiğine bakmak için. Şöyle zıplarken sağ kliğe bas basmamız lazım. Bir dakika. Yapamadım. Şu şekilde. Bu, bu da çok kolay ama bu movement sayılmaz. Pardon. Onu zıplamaya alışmışım ya. Zıplamaya basıyorum mesela. Şu şekilde. Böyle adamların nerede olduğunu öğrenebilirsiniz. Nasıl yapacağız? Bu yapamadım. Yapamıyor mu? Şu şekilde. Bunu tabi özelde biraz çalışın. Özel e, map'te. Gördüğünüz gibi bazen ben bile yapamıyorum. Bir de başka bir bilgi öğreteceğim size. Mesela siz yine böyle gidiyorsunuz, tamam mı? Sonra adam geldi karşınıza. Ne yapacaksınız? Siz böyle yaparsanız bir yanlış. Böyle yapmayın. Böyle gidiyorsunuz ya. Yanlışlıkla yine eğiyoruz. Böyle gidiyorsunuz ya. Bak. Böyle giderken adam size vurabiliyorsa direkt kayın, ona böyle vurun. Çünkü böyle yaparsak adam zaten crosshair'ını bizim üstümüze koyup vurur bizi. O yüzden böyle giderken e, şu şekil giderken eğer vurulursanız kayın, sonra vurun. Gösterdiğim gibi. Şu şekil. Adamlara eğer bakmak istiyorsanız şöyle zıp, e, zıplayın. Sonra geri çekin. Zıplayın, geri çekin. Bak tam zıplay, zıplıyoruz ya. Hani göster gösteriyorum. Sonra zıpladık ya. Zıpladık, S'ye bas. Bir dakika şöyle. Bak. Zıplıyoruz. Zıpladık. Sonra tam yere giderken S'ye basıp kayıyoruz. Şu şekilde. Yapamadım. Niye ben yapamıyorum? Ha, şu şekilde. Tam yere düştüğünüzde S'ye basıp kayın.
Gösterdiğim gibi.
Ben kaçar.
<clears throat> Şimdi
Hadi hadi hadi.
video bu kadardı. Başka mı biliyorsam diğer videolarda da atarım. Bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz.
Hızlı hızlı.